Evet agalar, herkese merhabalar. Rulet Man harika bir rulet videosuyla daha karşınızda. Umduğumuz gibi giderse, güzel giderse şu iki K'yı bayağı bir yükseltip öyle çıkacağız. Videolardan güzel bir izlenme, güzel bir şeyler bekliyorum sizlerden. Tekrar eden sayılar otuz üç, otuz üç tekrar etmiş, bir altmış, ardından beş boş, ardından bir altmış. Hemen girdik, bahislerimizi aldık. Şimdi bekliyoruz ki bir yüz x vursun bize. Kaç x'inde varız? beşte varız, otuz üçte varız. Bakalım sıfır gelse de bizde, bir gelse de bizde. Birden çok yandı başım. on beş geldi, harikayız, devam ediyoruz. Anında dört yüz seksen bir T L karımız var. Zero'nun etrafından, Tire'ın her zaman olduğu gibi kenarından kempliyoruz. Yavaş yavaş çıtır çıtır şu anda başladığımız kasanın üstündeyiz. Üstünde kazandığımızın hepsini bıraktık. Bu şekilde devam edeceğiz. on beş geldi. on beş tekrara düşer mi? Zor. Zor. Ama güzel. Güzel ablam bize, güzel kardeşim, güzel canım. Bize güzel bir X verse ve onu tuttursa. Keşke demeseydik ya, bu ne böyle? Kaçta varız? Bir otuz iki de varız herhalde X'lerde. on attın. on attın, var mıyız? onda yokuz. Aynen böyle devam et ki ben sana rahat rahat söveyim. Bir tek o arayı boş bıraktım. Aynen devam et. Onu nereden buldun sen? Neyse devam edelim. Zero ve Tire'ın etrafından yine kempleyip devam ediyoruz. Hadi aslanım. Hadi yavrum. Güzel bir şeyler. Bak çok bir şey istemiyorum senden. üç at, otuz üç at. üç at, otuz üç at. Bak uydu da hadi. üç at, otuz üç at. Güzelim benim hadi. Kaça vuracaksın? Olur. O da olur. otuza vursan da olur. on iki var mıydık hatırlamıyorum. Vardık. Harika vardık. Harikasın. Canını yerim senin. Harikasın. Enfessin. Böyle devam et bakayım. Bir moralimiz hafiften çıtırdan yerine geldi. Şimdi ortadaki bakiyemizi yükseltiyoruz. Kazandıkça yükseltiyoruz. Daha fazla kazanıyoruz. Toplamda şu anda ufak bir yani göz hesaplaması yaparsam sadece on iki on üç tanesinde yokuz galiba. Üçünde de var mıyız? X'li bir şey. Sıfır at. Biraz daha dönse yok mu? Yok mu? Ama, ama rulet man koyar. Rulet man koyar, koyduk çocuğu yine. Harikayız. Harikayız. Sen bize uğurlu geldin, güzel geldin, güzelsin. Hadi böyle devam et şimdi. Acaba bozmasa mıydım taktiği diyorum. Kenarlara kemplemese miydim diyorum. Ama yirmi sekiz attı. Bak yirmi sekiz tekrara düşebilir. Yanlara düşebilir. yirmi sekiz otuza bile sekebilir. Ah keşke başlamadan bir sıfıra da aksaydım.
Sorun yok. Sadece bir tane de mi? Yok, ikisinde dokuzda varız. dokuz on. Zaten dokuzdan on dörde kadar bizim. Kaç attın? Göremedim ki, ne kadar hızlı atıyorsun ya. Çok güzel. Güzel. beş K'ya ulaştık. Anında bakın. Anında beş K. Hadi. Hadi aslanım. Hadi canım. Hadi güzelim. Bak Zero'nun etrafını kapledik. Boş alanlardan hiç yok. Neredeyse hiçbir tanesinde yani. Hiçbir boş alanımız yok. Güzel doldurduk. Güzel yaydık. Güzel bir X ver, patlat gitsin. Kaça atacaksın? Tek turu on altı mı? on altıdayız. Bak bekliyoruz hadi. elli atmışsın, elliyi verirsin. Hadi aslanım. Hadi. yirmi üç attın. Yapma be. Yapma, tam moralimiz yerindeyken, tam kaptırmış gidiyorken yirmi üç ne ya? Ama olur, bu da olur. Sıkıntı yok. Taktiği bozmayacaktık. Tier Zero Camp devam. Hadi bakalım. Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İzleyenlere çok teşekkür ediyorum. Ee, devamlı yorum yapan izleyicilerimiz olsun. Devamlı etkileşim halinde olalım. Devamlı versin, bize kazandırsın. Bir attın, bir de varız. Bak, bir almadığım için pişman olmuştum. Şimdi bir at. yirmi iki attın. Güzel. Yani yirmi yirmi iki boş bir tek. Onu da buldun, attın. Tebrikler. Harbiden tebrikler sana kızım. Yani iki tur verdin ya. Neyse. Moral bozmuyorum. Yeniden iki K'ya düştük. Başladığımız noktadayız. Çıkarız. Nasıl düştüysek öyle de çıkarız. Hadi bakalım. Hadi aslanım. Hadi ya. Güzel bir X patlat be. Patlat da gülsün şu yüzümüz. on iki yok. otuz dört yok. on üç. on üç var. on üç var. on üçteyiz. on altı var mıyız? Varız. on altıda da varız. Güzel varız. Temiz varız. bir K dört yüz kar tek elde. Devam edelim. Hadi bak. Ben, e, taktiğimi bozmuyorum. Sen vermeyi bozmuyorsun. Devamlı bize kazandırıyorsun. Hadi aslanım. Sen hiç tekrara düşmüyorsun. Şöyle yirmi dokuzu nasıl tekrar atmadın onu da anlamıyorum da. yirmi sekiz atsan ardından... Yok yok, bu tur değil. Bu tur değil. Pardon. yirmi altı atsan ardından yirmi sekizi seçsem. Dur, ona geleceğiz. Yani hiçbirini mi bulamadık? Atma bak, bu tur atma. on attın. on attın. Güzel attın. Canını yerim. Harika attın.
Devam ediyoruz. Tire Zero Camp devam ki. Hadi bakalım. Hiç moral bozmuyoruz, akıyoruz. Çünkü şu anda başladığımız kasanın neredeyse iki katına ulaştık ve sürekli kazandığımızı basıyoruz. Donma. Ha. Bu sefer üçte üç yapalım hadi. beş varız, sekiz varız, on beş varız. Harikasın. Bak şu yüz x'i vur be. Vur be kızım. Hadi be. Hadi be. yirmi altı. Varız. Orada da varız. Harikasın. Harikasın kızım. Harikasın. Canını yerim senin. Harikasın. Bu sefer bir tık daha abartacağız. Altı Tayra, Tayra yaklaşmadan sadece solundan campleyeceğiz. Zero bizde zaten. Komple ne atarsa atsın bizde. Bak uzun zamandır, uzun zamandır takip ediyorum. Sıfır atmıyorsun. Sıfıra bir yüz x ardından sıfır patlat. Hadi. altı da olur. bir on sekiz otuz dört. Alakasız. Baş son. Hadi bakalım. Ne atacaksın? Ay, otuz dörtten çıktı. Gelseydi yok mu? İçinden geçmiştik. Neyse. Neyse diyoruz. Kasamız yüksekte şu anda. Başladığımızın iki katının üstündeyiz. Devam ediyoruz. Hiç sıkıntımız yok. Güzel güzel. Ben Zero'yu kemplemeyi unuttum. O da güzel. <laughs> O da güzel. Dalgınlığıma denk geldi konuşacağım diye. Sıkıntı yok. Hadi. Güzel bir şey at. Bak hepsinde varız artık, şu X'i bul. Çıldırtma beni lütfen. Hadi yirmi üç. Ya bir tek yirmi üçte yokuz. Nasıl buldum ben de onu anlamadım ki. Yok yok, biz geri dönmemiz lazım. Dalmıştım. Zero'la Tire'ı campleyip devam etmemiz lazım yine. Agalar şuradan bir deli vurgun. Bak Zero'yu fena campledim. Şuradan bir deli vurgun. Hadi be güzelim, otuz ikiye güzel bir X. Ananı sikeyim attı. Bak bir de otuz iki at, ben burada çıldırayım.
otuz ikiye güzel bir X dedik, tuttun da. Neyse. üçten koyduk. Harbi koyduk. Harbi harbi koyduk. Harikasın. Ama otuz iki benim içimde kaldı. Senden alacağım otuz ikiyi oyun. Hadi. Rulet bizim işimizdir dedik, girdik. Çünkü biz ruletmeniz, devam edelim. Hadi. üç altı dokuz. Devam et. Bak üçü tekrarla. Bir x de tekrarla. Ne olur. sıfırda varız. on altı yok. otuz bir var. Tamam. Atma şimdi. on altı on altı atma. üçü tekrarla. Hadi. Oy! Müneccim boku yedim geldim bugün. Bugün müneccim boku yedim geldim. Bugün müneccim boku yedim geldim. Sen harikasın bak, senin canını yerim. Sen harikasın ya. Arkadaşlar benim kumarım buraya kadar. Kasayı üç katına çıkarttım. Şu altı K'nın da e, üstünü yayayım. altı K sıfırlansın, bende kalsın. altı K'da sabit kalayım. Gelirse gelir, gelmezse yine sıkıntı yok. Harika koyduk. Harika koyduk. Helal lan sana. Şuna da bakalım. Bu arada siz de abone olun ya. Abone olun, yorum yapın, izlemeye devam edin be. Agalar harika koyduk. Hiç de umurumda değil. dokuz mu atmışsın, yirmi üç mü? on bir atmışsın. Canın sağ olsun, sen verdin vereceğini. Agalar ruletmenden herkese bol şans, seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Kendinizi de fazla kaptırmayın. Abone olun, çekilişlerden zaten kazanırsınız. Allah'a emanet.